Hadi oğlum başlıyoruz.
Pastasın.
İlk kim oynasın oğlum?
Ben.
Tamam ilk sen oyna. Hadi başla.
Tamam ilk ben.
Tamam hadi. Şöyle oynayabilirsin.
Baba büyük.
Tamam.
Oha baba bu da biliyor. Ya abi sen de var baktığımız arabada.
Hadi hadi. Geçin hadi oğlum geç. Hızlı hızlı.
Neyse olsun bestim.
Aferin oğlum. Diğer arabayı niye almadın oğlum?
He?
Hadi hadi. Arkadaki geldi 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 oğlum geldi hadi. Kim aldı?
Ben.
Aferin oğlum.
O neden bizimden bizim.
Şimdi sıra bende oğlum.
Anne.
Hazır mısın oğlum?
Hadi.
Bir.
1, 2, 3.
Aa ben <laughs> geri kaldım. Ben geri kaldım. Ben geri kaldım.
Ya baba sen yaptın ya. Yandan.
Aa düştü düştü düştü. <laughs> Düşmedi. Tamam devam ediyorum. Tamam tamam sıkıntı yok oğlum hadi.
Bak ateş ya yaptı o pislik tane adam.
Hayır küfür yok oğlum tamam. Biz onu oynuyoruz.
Aa, ateş yaptı o ateş.
Tamam ateş yaktım o daha güzel oluyor. Biz de şimdi bunu geçeceğiz. Hadi.
Aa.
Şimdi bunu geçelim oğlum.
Ama düşelim. Hadi de.
Hadi. Hadi geçelim oğlum hadi. <laughs> Ha bak bu düştü.
Şunu.
<laughs> Bir tane düştü.
Bir tanesi düştü öldü baba öldü.
Aa, o bizi geçti oğlum ya.
Ya şimdi.
Kaçıncı olduk? Üçüncü olduk. Neyse. Hadi oğlum sen bekle oğlum. Sen bizi kurtaracaksın bu sefer.
Evet.
Hadi oğlum göster kendini.
Önce basıyor sonra basıyor.
Tamam.
Şişi basıyor. Bastım. İşte gidiyor. Yeah! Yaptım baba ya.
<laughs> Hadi.
Uha uçtum.
Kaçıncı sıradasın oğlum?
Üçüncüyüm. Üçüncüyüm.
Üçüncü müsün?
Evet, üçüncüyüm tabii. Bak işte üçüncüyüm baba. Üçüncü.
Hayır birinci oldun oğlum sen kazandın.
Baba, baba.
Çak çak çak.
Baba, baba.
Aferin oğluma.
Hadi şimdi sen de. Bunu seçer ya, bunu seçer.
Tamam oğlum bak şimdi sıra kimde? Sıra bende.
Evet sen de.
Ben hangisini alıyorum? Şunu mu alayım? Mod.
Ah, bunu olmaz, bunu olmaz. Buna olur baba.
Tamam.
Hazır mısın oğlum?
Kaşım.
Başla.
Başla baba.
Ha bizi geçir geçir geçir. Onları geçeyim oğlum.
Hadi.
Hadi oğlum hadi.
Onda şu mermi bir tane. Şip. Bu da otobüs.
Hadi onları geçeceğiz oğlum.
Şu sinirlendim ya. Baba büyüdüm. Yindisini ya.
Hadi hadi geçtik.
Baba büyük. Al Allah.
<laughs> Düştük. Aha, düştük oğlum.
La öyle la.
<laughs> Hadi oğlum sıra sende hadi.
Neler yaptın ya?
<laughs>
Başlıyorum.
Tamam hadi.
Şişi aldılar şişi.
Küfür yok oğlum. Küfür yok tamam. Tamam oğlum ne diyorum ben?
Tamam.
Küfür sakın yok küfür. Hadi hadi hadi.
Tamam ya.
Hadi. Hadi geçti sen oğlum hadi.
Neyse devam, ben de onları. O onda önde kaldı. Onda önde kaldı, ben de önde kaldım. Benim arkadaşlarım.
Vallahi benzin aldı.
Evet, aldı versin. Versin aldı, ben de aldım versin ya. Ne aldı versin, ben de aldım versin.
Oğlum geri kaldı. <laughs> Hadi bas. <laughs> Hadi hadi bas bas. Hadi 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 hadi. Nasıl bu nasıl bir gidiş ya? Böyle mi gidiyorsun oğlum sen? <laughs> Hazır mısın? <laughs> Şimdi baba seni intikamını alacak oğlum.
Hayır baba. Tamam aldım. Hemen al ama. Oha aldım baba bile aldın.
Oo.
Evet destin bütün hepsini.
Evet hepsini geçeceğim oğlum.
Ya, evet vallahi teşekkür biliyorum. Üf, bak üçüncüsü.
Bak bak gördün köprü kapandı oğlum gördün mü sen?
Evet.
Gördüm nereden geçtim oğlum.
Ama yerden destin. Tüfik. Onda yana.
Aa baba gördüm gördüm köprü kapanıyor. Çak.
Yes. Yes.
Yes be. <laughs> Hadi oğlum.
Hadi oğlum hızlı git. Bas.
Hususi başım. Ya Allah size bela. O onda aldı ben de aldım bak. İşte onları destim ya. Vallahi. O, ya. Hadi hadi. Ben bir de onlar ya. Ne aldı ben sana? <laughs>
<laughs> Aferin sen yine aldın oğlum.
Aldım ben ha.
Şimdi hangisi alalım oğlum?
Şimdi bak şimdi bas. Şöyle buna ver. Şöyle şöyle ver.
Hangisi alalım?
Şöyle buna al.
Şimdi büyük tamam. Tamam.
Bak bitti bitti.
Tamam şimdi başlıyor. Aa kar yağmış oğlum gördün mü sen? Bak.
Evet, tane arıyoruz ben. Bu ne?
2, 1, başla.
Bak la şişim. Aa şıpladı o baba şıpladı. <laughs> Şıpladı şıpladı.
Ama güzel sürüyorum oğlum bak gördün mü? Sen intikamını alıyorum. Aa düştü sen.
Evet.
Aa, arabanın üstü gitti oğlum gördün mü sen?
Evet gitti.
<laughs> Gitti işte.
<laughs> Düştü benim arkadaşlarım.
<laughs> Şimdi işiyoruz bak şimdi gene gelecek. Ha bir tane gene gitti.
<laughs>
Yazık oldu oraya. Bir tanesi bıraktık oğlum. Yapacak bir şey yok. Onu alamayız artık.
Öldü o öldü.
Hayır ölmedi. O bayıldı orada oğlum.
Evet bağladı öldü baba.
Uuu. Gördün oğlum. Aldım gene.
Hoş be.
Hadi sıra sende oğlum.
Bana arkadaşlar.
Tamam hadi.
<laughs>
Şöyle. Başla oğlum.
Geçtim. Oha baba geçti mi hepsini ya?
Benzin al. Benzin al oğlum. Benzin al.
Aa, alamadım de.
<laughs> Düştün.
<laughs> O onda hiç düşmedi.
<laughs> Sen düştün. Ama sen düştün oğlum ya. <laughs>
Evet tek ben düştüm.
Tamam hadi. Hazır mısın oğlum?
Onda düştü. Hasıyım.
Bir. Şimdi baba senin intikamını alacak oğlum. Uuu, gördün mü oğlum?
Çok sinirlendim ya.
Aa gördüm. Oh. <laughs> Oraya vurdu, oraya vurdu. Bak gördün mü? Nereye çarptım oğlum?
Oha aldım ben.
Gene bak gene. Oha nereye gittim gördün mü oğlum? Aha.
Allah. <laughs> Bu yaptın ya.
Ha düştüm oğlum, gördün.
Düştü ya.
Çabuk öldün.
Baba gitti. Baba gitti. Hayır ben de buradayız baba buradayız.
Tamam oğlum.
Oha bunu almışız. Sanat.
Hadi devam et oğlum, sıra sende.
Ben bunu almadım. Ben bunu almadım. Oha bunu.
Tamam oğlum hadi o arabayı alıyorsun. Tamam. Tamam onu al. Onu alamazsın oğlum, pahalı o. O sonraki aşama.
Evet ama atıt. Bak atıt baba.
Evet. Tamam.
Bu da atıt, bu atıt.
Bu sefer traktör al oğlum.
Onu alma demiştim.
Ama hangisini alıyorsun oğlum? Ha küçük mü sana göre? Tamam.
Bana kötü bu bana.
Tamam hadi başla.
Bak hızlıyım bak. Düşüyorum bak. Bak oha baba bak düştüm bütün hepsini.
<laughs>
Aşağıda baba.
İnekler var gördün mü sen onu?
Mü dedi mü.
<laughs> Mö dedi.
Evet vallahi biz testim mü dedim.
<laughs> Mö dedi. Sana selam verdi. Seni seviyor. Demek seni tanıyorlar oğlum onlar.
Evet, onu da birini tanımıştı. Biz birini öldürdük bak. Baba biz birini.